Hayvancılıkta maliyetlerin %70'i yemdir. Bu yemi ucuz ve kaliteli bir şekilde hayvanlara sağlamazsak hayvansal üretimi, hayvansal ürünleri mümkün değil, daha ucuza tüketicilere sunmamız mümkün değil. Bu nedenle yem bitkileri çok önemli. Trakya tarımında da geleneksel bir münavebe sistemi var. Buğday ve ayçiçeği ekim nöbeti sistemi uygulanıyor bizim tarım arazilerimizde. Yem bitkileri ekim alanları son derece az. Yapılan istatistiklere baktığımız zaman bizim Edirne şartlarında 3,5 milyon dekarlık ekim alanı içerisinde sadece %4'üne yem bitkisi ektiğimizi görüyoruz. Bizim bugün buğday üretimini de ayçiçeği üretimini de korumamız, hatta artırmamız gerekiyor. İkinci ürün veya ara ürün olarak yem bitkisi tarımı. Bizim Trakya'da buğday hasadından sonra bir dahaki yılın ayçiçeği ekimine kadar çok uzun bir süre tarım arazilerimiz boş kalıyor. Sulu alanlarda bunu ikinci ürün olarak değerlendirmek mümkün. Üreticilerimiz genel olarak yapıyorlar ama tamamen değerlendirildiğini de söyleyemeyiz bu ekim alanlarının. Buğday hasat edildikten sonra gelişme süresi kısa olan yem bitkilerini bu arazilere dahil etmek suretiyle yem bitkileri ekimini artırabiliriz. Bir de ara ürün şeklinde yetiştiricilik yapabiliriz. İki ana bitkinin arasına yem bitkileri ekmek suretiyle bu kış döneminde, kışa girerken sonbahar periyodunda ot üretmek mümkün. Ama bunu yonca ile yapamayız. Yonca gibi çok yıllık olan, gelişme süresi çok uzun olan ya da mısırla bunları yapmak mümkün değil. Bu yüzden işte alternatif yem bitkilerine ihtiyacımız var. Nedir bu alternatif yem bitkileri? Gelişme süresi kısa olan, çok hızlı büyüyebilen, ara dönemde yetişebilen ve ürün verebilen bitkilerdir. İşte bunlar da fiğler gibi bizim üreticilerimizin söylediği yerli fiğ, adi fiğ, Macar fiğ, çok yıl koca fiğ gibi bitkileri devreye sokmak gerekiyor. Bunun yanında son zamanlarda duyulan bir arı otu bitkisi var. Arı otu mesela tarım alanlarında hem arıcılık için büyük potansiyele sahip hem de yem bitkisi olarak önemli bir potansiyele sahip. Bunun gibi bitkilerle ikinci ürün veya ara ürün tarımı şeklinde Trakya'daki kaba yem sorununa katkı sunmak mümkün.